Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün iki bin yirmi üç yılı için dört güncel video montaj programını, ücretsiz video montaj programını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu programlar hem Windows'ta hem de Mac'te, yani Apple ekosisteminde çalışıyor arkadaşlar. En popülerleri, en güvenilirleri, en iyi çalışanları bu videoda derledim. Daha önce zaten bu tarz videolar çekiyordum. Mesela bir tane videomuz var. yüz yedi bin izlendi. Bu tarz videoları seviyorsunuz. Ben şu an video montajlarımı yapmıyorum. Genelde yapmıyorum. Bazen yapıyorum. Ama genelde video editörlerim yapıyor ama yapıyor olsaydım kesinlikle şu dört video montaj programını kullanırdım ki zaten çoğu zaman CapCut'ı buradan kullanıyorum. Aralarında en basit ve kullanışlı olanlarından bir tanesi. İkinci sırada da DaVinci var arkadaşlar. OpenShot ve VideoPad, hepsinin tek tek kullanımlarını göstereceğim. Dördü bu arkadaşlar. Hepsini açıklama kısmında linklerini de koyacağım. Hangisi ne için kullanılır onlardan tek tek bahsedeceğim. Hepsinin avantajları var, dezavantajları var. Siz bu videoyu baştan sona izleyin ve size en uygun video montaj programını seçin arkadaşlar. CapCut'ı duymuş olabilirsiniz, DaVinci'yi de duymuş olabilirsiniz. Bu iki program zaten çok popüler. CapCut'ın özelliği e, mobilde de, bilgisayarda da, telefonda da kullanabileceğiniz, çok basit bir şekilde kullanabileceğiniz ve ihtiyacınızın çoğunu görebilecek bir video montaj programı. İsterseniz gelin CapCut'ı kullanarak başlayalım. DaVinci CapCut'a göre bir tık daha donanımlı, yani çok daha fazla şey yapabilirsiniz ama bir tık daha zor kullanımı, ama bir tık sadece, çok zor değil. Zaten kullanımı ben size göstereceğim için zorlanmayacaksınız. Ya DaVinci bir tık daha gelişmiş olduğu için bir tık daha karışık diyebiliriz. CapCut'ın amacı da aslında herkesin video montaj yapabilmesi. CapCut'ı açtığımda öncelikle şöyle daha önce düzenlediğim tüm projeler burada karşıma çıkıyor. İstediğim projeyi tak diye açıp tekrar bir düzenleme yapabilirim. Ya da Start Creating deyip buradan yeni bir proje oluşturabilirim. Proje oluşturduktan sonra import diyerek eklemek istediğim dosyaları ekleyebilirim. Ben şu an rastgele galerimden bir şeyler ekleyeceğim. Seçimlerimi yaptıktan sonra import diyerek içeriye alıyorum arkadaşlar. Daha sonra şurada bir zaman tüneli var. İstediğimi alıp buraya çekebilirim. Hemen videomu çektim. Videomun üzerine hızlı bir şekilde bir de logo eklemek istiyorum. Mesela şöyle diyelim ki logomu aldım, şuraya köşeye koydum. E şöyle uzattım. Videomu izliyorum.
Bu soğukta sizlere video çekmeye devam ediyoruz. O yüzden acilen
Şimdi e, video montajın temeli zaten e, katlardır, yani keslerdir. Şöyle videomu seçtikten sonra istediğim katı buradan e, manuel olarak tıklayarak yapabilirim. Mesela bir tane kat yaptım, bir tane kat yaptım. Onun dışında kısa yollarla da kat yapabilirim. Kontrol B ile kat yapabilirim. Katlarımı yaptım. Diyelim ki şunu silmek istiyorum. Sildim. Şunu da sildim. Mesela şu iki videonun arasına geçiş eklemek istiyorum. Hemen geçişler kısmına geliyorum. Mesela şöyle bir geçiş var. Şu iki videonun arasına attım. Hemen izliyorum.
bakalım onlar nasıl düşünüyor. sekiz
Gördüğünüz gibi bir geçiş eklemiş oldum. Bunu aldım, buraya attım. Hemen izliyorum.
sayfa verisi.
Evet, o geçişimi de tamamladım. Bunun dışında efekt ekleyebilirim. Mesela kendi videoma geleyim, giriş videoma. Blur var, bir şeyi sansürlemek istersem ama ben blur koymayacağım. Bunu atabilirim. İzliyorum.
Bu soğukta sizlere video çekmeye devam ediyoruz. O yüzden acilen abone olup
Eski bir video gibi yapıyor. Hemen atıyorum.
acilen abone olup bildirim
Güzel. Devamına şunu atayım. Şöyle bir şey attım.
ama şu arkadaşa
Gördüğünüz gibi kurcalayarak farklı efektlerde bulabilirsiniz. Diyelim ki yazı eklemek istiyorsanız basit bir şekilde text kısmından basit bir yazı ya da şöyle daha fazlasını burada hazır olarak bulabilirsiniz. Mesela bu güzel duruyor. Bunu buraya ekledim. Hemen düzenliyorum. Yazdım. Yazının kaçıncı saniyelerde olması gerektiğini alıp böyle yönetebilirim. Diyelim ki aralıklarla bunu mu koymak istiyorum? Hemen sağ tıklayıp copy diyebilirim ve kontrol V ile yapıştırdım ya da sağ tıklayıp paste yapabilirim istediğim yere. Onun dışında hiç video montaj bilmeyenler için şundan bahsetmedim en başta. Ee, şurada gördüğünüz gibi katman katman arkadaşlar. En alt katman altta kalır, üst katman üstte kalır. Mesela örneğin bakın burayı üste aldığım için bu videoyu şunun üstünde olduğu için o görünmüyor arkadaşlar. Yani üstte ne varsa o görünür. Şimdi alta geri aldım. Tabii ki de en üstte o yüzden gözüküyor. Altta olsa yazı da gözükmeyecek mesela. Bunun dışında buradan çeşitli stickerlar ekleyebilirim. Mesela şöyle bir dolar var.
sizlere video çekmeye devam
Yerini ayarlayabilirim. Küçültüp büyütebilirim şu şekilde. Ee, farklı stickerlar var. Şuradan işte aşkla alakalı, Christmas'la alakalı gibi gibi ya da böyle çeşitli ikonlar alıp buradan ekleyebilirim. Bakın mesela abone ol butonu var. Subscribe yazısı düzelmiyormuş. O yüzden bunu salacağım. Bildirimleri aç var. Güzel. Çanı ekleyebilirim. Aldım buraya yapıştırdım. Düzenleyebilirim ama şu an düzenlemiyorum. Burada daha birçok şey bulabilirsiniz. Yemekler varmış. E, kafanıza göre buradan takılın arkadaşlar. Onun dışında tabii ki sesleri yöneteceğiniz bir durum var. Şöyle biraz büyütüyorum. Ben klavyemden büyüttüm ama e, manuel olarak göstermem gerekirse şu şekilde de büyütebilirsiniz. Ya da kontrol tuşuna basarak farenizin de şu kısmını oynatarak büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Geldim biraz şöyle aşağıya, burada sesler var. Öncelikle separate audio diyerek sesi ben videodan ayırabilirim arkadaşlar. Bunu neden yaparım? Mesela sesin yerini değiştirmek isteyebilirim. Sesi silmek isteyebilirim. Seste ayrı oynamalar yapmak isteyebilirim. Bu yüzden sesi ayırabilirim. Ayırmak zorunda da değilim. Diyelim ayırmadım. Şuradan sesin seviyesini de yönetebiliyorum arkadaşlar. Bakın sesin seviyesini buradan yönettim. Mesela sıfır aldım. Şu an burada ses olmayacak arkadaşlar. Diyelim ki sesi ayırdım. Sesi ayırdıktan sonra belki export derim buradan. Videonun tikini kaldırırım. Export audio derim, sesi dışarı çıkartırım. Sonra çıkarttığım sesi ayrı bir ses montaj programıyla düzenlerim ve geri alırım, videonun içine atarım ve e, videoya senkronize hale getiririm, eşleştiririm ve videoyu böyle oynatırım. Bu yüzden e, sesi ayırmak önemli, yani bunu bilmeniz önemli. Sesi buradan yönetebilirim. Diyelim ki videonun başı ya, videonun başında ses yükselerek girsin diye fade in. Mesela buradan bunu iki saniye yapacağım. iki saniye, bakın şurada bir equalizer var. Şöyle görebilirsiniz. Normalde hepsi eşit. Burada yükselerek giriyor. Bunu ayarlamış oldum.
Aynı şekilde videonun sonuna gelerek hemen şuna tıkladım ve hemen bir audio kısmından fade out veriyorum. Bayağı uzun bir fade out verdim. on saniye boyunca azalarak ses gitsin dedim. Bunun dışında arkadaşlar ihtiyacınız olabilecek şeyler. Mesela diyelim ki katmanlarda işlem yapıyorsunuz arkadaşlar. İşlem yaparken önünüzde bir katmanın çıkmasını istemiyorsunuz. Yani onu hiç düzenlemek istemiyorsunuz. Atıyorum burada yazıya tıklarken buna tıklanmış olmasını istiyorsunuz ya da buna tıklıyorsunuz, yazıya tıklanmış oluyor falan. Buradan istediğiniz katmanı kilitleyebiliyorsunuz. Mesela şu an bunu kilitledim. Bakın hiçbir şekilde şu an videoyu oynatıyorum ama oraya tıklasam da ona tıklayamıyorum. Ama bu açık olsaydı bunu istediğim gibi hareket ettirebilirdim. Aynı şekilde mesela diyelim resmi hareket ettirirken yanlışlıkla video kaydı ya. Kaysın istemiyorum. Bakın kilitledim. Şu an istesem de videoyu kaydıramıyorum arkadaşlar. Tutup çekiyorum ama kaymıyor. Görünmez yapabilirim. Görünmez yaptığım an gitti. Ya da mesela diyelim şu M C S Sokak'ta logosu da biraz kafamı karıştırıyor. Bunu buradan görünmez yaparsam e, gitmiş oldu. Onun dışında arkadaşlar birden fazla ses katmanı olabilir. Mesela hemen bunu kopyalayayım. Şöyle alt alta katman katman koyayım. Şu an birden fazla ses katmanı var. Şöyle düşünün. Burada bir ses var. Burada da bir müzik var olarak düşünün. Müziği biraz kıstığımı düşünün. Diyelim ki videoyu montajlarken müzik sesini duymak istemiyorsunuz. Hemen buradan bunu susturabilirsiniz. Montaj boyunca müzik sesini duymazsınız. En son montajı bitirirken müzik sesini açarsınız ve videoyu dışarı çıkartırsınız. Şimdi videoyu yaptınız diyelim. Export diyerek videoyu dışarı alabilirsiniz. Ben buradan videoyu kapatmıştım. Videoyu geri açıyorum. Ses olarak almama gerek yok. Sadece videoyu alacağım. Yani videoyu sesiyle birlikte alıyor zaten. Ayrıca ses dosyası vermesine gerek yok. Zaten videoda ses oluyor. Kalite olarak buradan bin seksen p'yi seçtim. dört K'da seçebilirsin ama ben hala bin seksen p videolar alıyorum. Bence Türkiye dört K için hala <laughs> gelişmemiş. Yani şey olarak desteklese de, ekranlar desteklese de internet hızımız desteklemiyor. O yüzden dört K yapmıyoruz. M P dört olarak çıktı alıyorum. Export diyerek videomun çıktısını alabilirim. Ben şu an çıktı almayacağım. Size göstermek için bir kez export yapıp buradan cancel yapabilirim. Ama siz bu süreyi beklerseniz export edecektir. Arkadaşlar videoyu bu şekilde export edip kullanabilirsiniz. Bu arada bahsettiğim gibi programların linkleri açıklama kısmında yer alacak. İkinci programımız DaVinci arkadaşlar. Ya DaVinci'yi duymadıysanız Premiere'i duymuşsunuzdur. DaVinci'de en az Premiere kadar kullanışlı, Premiere'de yapabileceğiniz hemen hemen her şeyi yapabileceğiniz harika bir program. Üstelik ücretsiz arkadaşlar. Premiere ücretli biliyorsunuz. Hemen buradan daha önceden yaptığım projeleri yine açıp kullanabilirim ya da yeni bir proje oluşturabilirim. Yeni proje oluşturduktan sonra istediğiniz gibi dosyalarınızı sürükleyerek buraya atabilirsiniz. Ekran kayıtlarından bir tanesini atıyorum. Bir tane de logom olsun yine. Burada yine katman katman. Öncelikle şu kısımda dosyalarınızı görüp yönetebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra şu kısma geldiğinizde ana Videom bu olsun. Kırpma işlemlerini ikinci sekmeden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın birinci sekme dosyaların olduğu sekme, ikinci sekmede kırpmalarımızı yapıyoruz. Command B ile katımı yaptım. Şurada da katım yaptım. Bunu buradan silebilirim. Command B ile, daha doğrusu sizin için C T R L, birçoğunuz Windows kullanıyor. Benim için Command. Command B, C T R L B ile katlarımı yaptım. Mesela buradan katı yapılmış bir tane video var. Bakın bunu buradan ileri geri yapabilirim. İstediğim ayarını yapabilirim. Buradan videoyu sürükleyebilirim. Videonun ileri dakikalarını alabilirim. Çeşitli kat yöntemleri var. Farklı teknikler var. Üçüncü sekmeye geldiğimiz ana sekmemiz, buradan düzenlemelerimizi yapıyoruz. Yaptığımız katların hepsi burada duruyor. Aynı kat işlemlerini arkadaşlar üçüncü sekmeden de Command B ile, yani Ctrl B ile yapabilirsiniz. Katta hızlanmak mı istiyorsunuz? Bakın şurada bir jilet var. Jileti seçtiğiniz an katsınızdır. Bakın bastığım her yeri kesiyor. Gerçekten işinizi hızlandıracak muhteşem bir özellik. İstediğim her yeri kesebilirim. Böyle jileti bırakmak için de mouse ikonuna tıkladım. Şimdi normal tıklayabiliyorum. Jilet seçiliyken hiçbir şeye tıklayamam. Sadece kat yapar. Tıkladım. Tıkladıktan sonra gereksiz şeyleri silebilirim. Onun dışında bir önceki programda olduğu gibi bu sütunu buradan kilitleyebilirim. Kilidi açabilirim. Aşağıda ses sütunu var. Mute yapabilirim. Sessiz alabilirim. Geri açabilirim. Onun dışında sesleri aslında şu sekmeye gelip düzenlesem bir tık daha iyi olur. Çünkü ayrıca kendi yazılımının içinde, yani video montaj programı içinde ayrı bir ses düzenleme bölümü var. Yani sanki burası Adobe Audition olarak düşünebilirsiniz. Ayrı bir ses yazılım programı da kendi içerisinde duruyor. Buradan sesleri istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Ayrı katmanlar ekleyebiliyorsunuz. Sesi sağdan veya soldan verebiliyorsunuz. Rec butonuna basarak ayrı bir ses kaydı oluşturup direkt montaj programının üzerinde bir ses kaydı alarak videoya bunu ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle sesin yüksekliğiyle oynayabiliyorum. Her türlü değeriyle sesin buradan oynayabiliyorum. Bu tabi biraz daha profesyonel olduğu için şu an burada açıklayarak anlatmayacağım. Açıkçası ben de burayı pek kullanmadım. Daha çok ben basit bir işlem yapacaksam Audacity'den yapıyorum. Profesyonel bir şey yapacaksam Audition kullanıyorum. Ama bence buradan Audition'da yapılabilecek birçok işlem yapılabilir. Ben genelde tanıdığım programlar üzerinden ilerlediğim için şu an burada işlem yapmayı pek tercih etmiyorum ama kurcalayarak buralardan da zaten sesten anlıyorsanız ekstra düzenlemeler yapabilirsiniz. Ama zaten ücretsiz bir video montaj programı aradığınıza göre, bu programları daha önce duymamış, kullanmamış olduğunuza göre muhtemelen bu kadar kullanım yapmayacaksınızdır. O yüzden buraları şu anda detaylı olarak anlatmıyorum. Ama talebiniz olursa şu programı detaylı tanıt ya, incik cincik her şeyini anlat bize ya, şurada bir sürü şey var bunları da anlat diyorsanız sizin için yeni videolar yapmaktan çekinmem arkadaşlar.
Edit kısmına geri geliyorum. Şimdi burada ayrı sekmeler var aslında. Bu sekmelerin her birinde ekstra özellikler var. Ama bunların çoğunu da edit kısmında tek başına da ekstradan yapabiliyorsunuz daha basit halleriyle. Şimdi ben buradaki mute'u açıyorum. Diyelim ki iki tane ses var. Mesela şu sesi aldım, aşağı attım. Sesi alırken gördüğünüz gibi video da geldi. Neden? Şuradan bağlı arkadaşlar. Bağı kopardım. Gördüğünüz gibi görüntüyü istediğim yere koyabiliyorum. Sen burada kal, ses burada kalsın. Şu an iki tane sesimiz olmuş durumda arkadaşlar. Bunu yine ben fon müzik olarak düşünüyorum. Buradan seviyesini ayarlıyorum. Buradan da yapabiliyorum aynı şeyi. Hızını arttırabiliyorum. Hız değişikliği yapabiliyorum. Equalizer ile oynayabiliyorum. Ya bildiğin ses düzenleme programı arkadaşlar. Her şeyi yapabiliyorum. Diyelim bunu yaptım. E, belli bir süre susturmak istiyorum. Buradan mute'umu yapabilirim. E, şu an buradaki bağı kopardığım için diyelim böyle bir videoyu aldım. Video sesten kopuyor arkadaşlar. Bunu istemezseniz bağı yerleştirin. Bakın artık videoyu nereye taşırsam ya da herhangi bir sesi nereye taşırsam onunla birlikte videoda geliyor. Burada istediğim kadar katman oluşturabiliyorum. Gördüğünüz gibi istediğim şeyi istediğim yere çekerek üste veya alta alarak görüntünün üst alt olmasını sağlayabiliyorum. Onun dışında mesela şurada bir logo olsun. Logo da en üstte olsun ve tüm videoda gözüksün istiyorum. Şuradan çekerek videonun sonuna kadar götürdüğümü farz edelim. Şu şekilde position'ını buradan ayarlayabiliyorum. Böyle bir şekilde yerleştirdim. Ekstra şöyle özellikleriyle oynayabiliyorum. Burada böyle kalsın. Onun dışında burada böyle bir geçiş var. Şunu silelim. Şimdi buradan efektler kısmından her türlü efektin görebiliyorum. Bu arada arada bir uyarı geliyor. DaVinci'nin ücretli versiyonu da var. Ee, ama ben ücretsiz versiyonu kullanıyorum. Evet, efektimi ekledim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir efekt. Sanki kamerayla çekiliyormuşçasına bir efektim var. Bunu da eklemiş bulunuyorum. Onun dışında ses efektleri var. Eko koyabiliyorum sese. Buradan ekstra ekonun ayarlarını bile yapabiliyorum. Gerçekten yani ekstra bir ses düzenleme programı kullanmanıza gerek kalmayacak özelliklere sahip arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir şey ekleyebilirim. Şöyle bir sansür mü diyeyim. Bunun altına bir de glitch sesi koydum mu fıstık gibi olur arkadaşlar. Tüm düzenlemelerimi yaptım diyelim burada. Burada farklı düzenlemeler yapabileceğiniz sekmeler var. Mesela geçişleri buradan istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz ama profesyonel olduğu için oralarla uğraşmanızı önermem. Buradan renk ayarları yapıyorsunuz. Renk olayında da çok fazla bilgim yok açıkçası. Ben genelde daha basit montajlar yaptığım için renk ayarlarına hiç takılmam ama buradan renk ayarı da yapabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Bunun dışında tüm işlemleri yaptıktan sonra son sekmeye gelip buradan ayarlarını seçip render alabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin için ayarlanmış hazır ayarlar var. Şöyle biraz sağa kaydırdığımda YouTube ayarında görebilirsiniz. Direkt olarak YouTube için olan ayarı seçip renderınızı alabilir ve videoyu gönül rahatlığıyla YouTube'da paylaşabilirsiniz. Üçüncü uygulamamız VideoPad. Bahsettiğim gibi hepsi açıklama kısmında olacak. Bahsettiğim gibi Hanimiş Teknoloji'ye abone olmayı unutmayın. Yine buradan bir şeyler atacağım. Bu sefer dikey boyutta bir şeyler atayım. Şimdi VideoPad'in özelliği çok basit olması arkadaşlar.
Çok büyük, çok böyle her butonu görebileceğiniz, yani şey gibi yaşlılar için bu şeyleri büyütürüz ya uygulamalarda falan, daha iyi görsünler diye. Ya çok enteresan bir program, böyle basit arayüzlü falan. Şimdi linç yememeye çalışıyorum. Neyse. Şöyle bir komik video yapmıştım ben yapay zeka uygulamalarıyla. Hafifçe izleyelim. Bak, subscribers diyor. Abonelerim diyor. Size sesleniyor. Buradan gördüğünüz gibi sesi görebiliyorsunuz. Sesi buradan azaltabilirim, sıfırlayabilirim, istediğim seviyeye alabilirim. Direkt susturmak için bu butonu kullanabilirim. Mesela diyelim sesi buradan kıstım. Onun dışında sese işte giriş ve çıkış ekleyebilirim. Farklı efektler de var. Eko verebiliyorum. Reverb verebiliyorum. Sesi tersine çevirebiliyorum. Illuminati şeylerini bulabilirim. Bununla mesela dinleyelim. Evet, kesin Illuminati arkadaşlar. Bunun dışında yine cut yapabilirim arkadaşlar. Buradan split'e basarak istediğim her yeri kesebilirim arkadaşlar. Ee, sizlere açıklama kısmında kısa yolunu bulup onu da yazacağım. Mesela şuradan kestiğimiz yere bir geçiş eklemek istiyorum. Şimdi şu ikisi arasına bir geçiş ekleyeceğim. Hemen tıklıyorum. İzleyeceğim şimdi.
Şimdi yapay zeka deli işi.
Yıldızlı bir şekilde geldi. Onun dışında mesela ikinci videomun kendisine bir efekt eklemek istiyorum. Buradan crop deyip videoyu kesebilirim bir kısmını. Yarısını kestim. Arka plan boş kaldı.
Şimdi yapay zeka deli işi, yap deli işi
Gördüğünüz gibi. Mesela bu abimize bir şeyler eklemek istiyoruz. Buradan istersen video efektleri kısmından da bir şeyler ekleyebilirim. Mesela neler var? Aynı efektler bu arada. İstersem direkt zaman tünelinden, istersem üst köşeden seçebiliyorum. Mesela siyah beyaz diyorum. Evet, videoyu siyah beyaz yaptı. Bunun dışında add title diyerek istediğim başlığı ekleyebilirim. Saat ekleyebilirim. Şu şekilde diyor ki saat, dakika, saniye ya da dakika, saniye ya da sadece saniye olsun gibi gibi seçenekler var. Burada yazı tipi de seçebiliyorum. Şöyle başlatıyorum videoyu. Tabii bu kısa olduğu için bunu biraz uzatacağım.
yaptırabilecek bir platform bulmak. Bu platform fiziksel ya da dijital bir
E, videoyu tam boyutta izlemek için Maximize'a tıklayabilirim. Tabii ben yarısını kestim, biçtim. O yüzden şu an abuk subuk bir video oldu. Ama önemli olan videonun şu an iyi olması değil. E, teknikleri gösteriyorum. Bir yandan da bir saattir kayıt aldığım için kasmaya başladı. Aynı anda işte program aç kapa yapınca RAM düşmüyor arkadaşlar. Bir de fakir olduğumuz için MacBook'ta kullansak en düşük RAM'lisini aldığımız için, ya telefonumda daha çok RAM var. Gerçi yok, telefonda iPhone olduğu için. Ama eski Android telefonumda daha çok RAM vardı, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda hafıza olarak da öyle, telefonumda daha çok hafıza vardı. Neyse. Ya bir katıl üyesi falan olun da bir kendimize daha iyi RAM'li bir bilgisayar alalım. Buradan ekstra dosya eklemek, obje eklemek için buradaki butonları kullanabilirsiniz.
Her şey tamam mı? Onun dışında arkadaşlar şöyle üç yüz altmış diye bir şey var. Videoyu böyle üç yüz altmış dereceye döndürüyor. Çok enteresan. Onu göstereyim. Ha, şöyle bir şey yapıyor. Çok anlamlı değil ama belki kullanırsınız. Onun dışında videoyu bitirdikten sonra direkt olarak YouTube'da paylaşma gibi seçenekler de sunuyor arkadaşlar. Bakın YouTube butonu var. Onu da söyleyeyim. Diyelim ki projeyi kaydetmek istiyorsunuz. Daha sonra döneceksiniz. Buradan hemen farklı kaydet diyerek kaydedebilirsiniz. Ya da daha önceden kaydettiğiniz bir projeyi buradan açabiliyorsunuz. Ya da yeni bir proje oluşturmak için burayı kullanabiliyorsunuz. Ya da son yaptığınız işlemi şu butona basarak geri alabiliyorsunuz. Şu an ben mesela son işlemlerimi geri alıyorum. Neden? Çünkü öylesine. Diyelim işlemi geri aldınız, vazgeçtiniz. Şuna basarak işlemleri geri de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim OpenShot'a arkadaşlar. Evet, OpenShot açıldı. Şu an karşımda hiçbir şey yok gibi gözükebilir ama şuradaki noktalı yere sağ tıklayıp istediğiniz kısımları aktif edebilirsiniz. Mesela emoji kısımları. Mesela emoji kalsın. En önemli şey buradan e, video görüntüleme ve tabii ki de başlangıçta Project Files, yani proje dosyaları kısmı ilk başta açık olsun. Proje dosyaları kısmına yine alıp buradan hemen şuraya bir şeyler sürüklüyorum. Add to timeline diyerek videoya ekleyeceğim. Şimdi geldik. Şöyle videoyu yine arkaya aldım. E, bu arada bu programları ben özellikle Windows'ta da varlar diye tanıtıyorum ben MacBook kullansam da. Mesela MacBook için çok daha iyi programlar var açıkçası. Yani MacBook'a indirip bu programı pek kullanmam. Çünkü mesela iMovie var. iMovie'yi kullanırım ki zaten var. Gördüğünüz gibi iMovie var. iMovie kullanırım ama Windows'ta olmadığı için size bu programı tanıtma gereği duydum. O yüzden öncelikle katlardan bahsedelim. Katları yine burada makas simgesiyle istediğim katımı yaparım. Şu an birinci katımı yaptım. İkinci katımı yaptım. Katı yaptıktan sonra arkadaşlar istediğim videoyu istediğim gibi taşıyabilirim. Sağ tıklayarak animasyon ekleyebilirim. Mesela zoom ekledim.
Allah belanı versin.
Gördüğünüz gibi şöyle bir yakınlaşma eklemiş oldum. Şimdi farklı bir şeyler yapalım. Yine separate audio kısmından istersem sesi ayırabilirim. Single ya da multiple olarak, yani solo ya da stereo olarak sesi alabilirim. Title kısmına gelerek videoma başlık ekleyebilirim. Şöyle bir ateşli başlığım var. Tabii ki yazısını düzenleyebiliyorum. Bunun dışında arkadaşlar şu anda e, mıknatısın seçili olduğunu görüyorum. Mıknatıs ne anlama geliyor onu şöyle göstereyim. Şimdi bunu bakın böyle alıp sürüklüyorum. Mıknatıs gördüğünüz gibi direkt bunun yanına çekiyor ve birleştiriyor mıknatıs açık olunca. Eğer mıknatıs kapatırsam bakın ne olur. Ezip geçer üstünde, yani istediğim her yere koyabilirim. Mıknatıs olunca bunu biraz daha nizami hale getiriyor. Kendi kendine yan yana koyuyor arkadaşlar yaklaştığında. Mıknatısın olayı da bu. Diyelim bütün düzenlemelerinizi yaptınız. Kayıt alacaksınız, yani videonun çıktısını alacaksınız. Export video diyerek projeme isim girebilirim. Kalitesini buradan H D bin seksen p olarak seçersem çok iyi olur. H D bin seksen p otuz F P S olarak seçtim. Bir isim verebilirim. Nereye kaydolacağını seçebilirim. E, video formatım tabii ki de M P dört, kalite olarak düşük, orta ya da yüksek kalite seçebilirim.
Export video dediğimde de çıktı alabilirim. Bu programdan daha fazla bahsetmedim çünkü dediğim gibi MacBook'la çok uyumlu değil, biraz kasıyor ama Windows'ta bu kadar kasmayacaktır. O yüzden hani bu programı da tercih edebilirsiniz. Zaten sizlere tavsiyem, videoyu izlediniz. Videodan hangi programı beğendiyseniz en az bir iki program beğenin, ikisini indirin. Bir de siz deneyin arkadaşlar. Hangisi içinize sinerse onu kullanmaya başlayın. Hani şey diyecek olursanız bana, hani ben hangisini kullanayım derseniz, bence eğer sıfırdan başlayacaksanız, bu işi öğrenecekseniz bence DaVinci gibi profesyonel bir programı kullanıp iyice baştan sona onu kullanmayı zamanla öğrenip her türlü işlemi yapabilir hale gelmenizi öneririm. Çünkü bu tarz diğer basit programlar ilk başta daha kolay montaj yapmanızı sağlayacaktır ama ileride profesyonel bir şeyler yapmak istediğinizde yine DaVinci gibi, Premiere Pro gibi programlara geçmeniz gerekecektir. Bunlar profesyonel programlardır. Ya iki dakika işim var, düzenleme yapıp çıkacağım derseniz şu üçünü tercih edebilirsiniz ya da şu ikisini tercih edebilirsiniz. Daha profesyonelleriniz için birinci sırada DaVinci, ikinci sırada CapCut kullanılabilir. Aslında CapCut'la da çok profesyonel videolar yapılıyor çıktı olarak. Ama hani bazı şeyler yapamıyorsunuz ama CapCut'la yaptığınız videolar da çok profesyonel gözüküyor. O da ayrı konu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Daha fazlası için beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.